Herkese Evet, yine ekonomi dünyasında e, oldukça sıcak bir gündem söz konusu. O yüzden ben lafı hiç uzatmadan hemen Bayram Başaran'a merhaba deyip sormak istiyorum. Merhaba, günaydın.
Merhaba, günaydın Ebru Hanım.
Evet, gerçekten çok karışık bir gün. E, bir sürü konuşulacak şey var ama e, en fazla konuşulan konulardan biriyle başlamak istiyorum. Kripto para borsası.
Evet.
Bir dolandırıcılık hikayesiyle karşı karşıya zannediyorum. E, Thodex'in kurucusunun iki milyar dolarla yurt dışına kaçtığı iddia ediliyor. Yaklaşık dört yüz bin kişinin de e, bir mağduriyeti söz konusu olduğu söyleniyor. Bir anlatır mısınız bize nasıl bir mağduriyetten bahsediyoruz? Gerçekten o paraları alıp gidebilme şansı var mı? Nasıl oluyor? Yani detayları bir anlatır mısınız bize? Kafamız çok karıştı.
Tabii işin hukuki tarafını biliyoruz. Teknik olarak bunun iki türlü olma yolu var. Bir, bu dört yüz bin kişinin e, kripto para borsasında
Hı hı.
e, şifrelerini ele geçirmesi olması lazım. Bu beyefendinin kim olduğunu tanımıyorum eğer doğruysa. İkinci bir konu, bir başka yolu var. Hiç kripto para, bu adama para yatırmışlar. Ama adam kripto paralar, bu paraları hiç yatırmamış. Bu parayı tamamen kendi hesabına geçirmişler. Geçirmiş olabilir.
Hı.
Başka türlü bunun olma şansı, ihtimali yok görünüyor şu an. Yani ya paraları siz gidiyorsunuz bankaya, gişeye, sallıyorum.
Tamam.
Parayı, parayı veriyorsunuz. O size sahte bir kağıt imzalıyor ama paralar kendi cebine gidiyor. Ee, oradaki memurun diye düşün. Burada da adam, siz paraları yatırmışsınız ama adam bunların hiçbirisini gerçekten kripto paralara yatırmamış, kendi cebine atmış. Ya da başka yerdeki kendi hesabına aktarmış. Bu bir yöntem olabilir. Diğer yöntem de şifrelerinizi ele geçirmiş olabilir. Şimdi kripto para piyasaları yeni, insanların daha tam alışık olmadığı, düzenin alışık olmadığı, denetlemenin olmadığı sistemler olduğu için çok tehlikeli.
Evet.
Tamam mı? Evet, para kazanılıyor mu? Kazanılıyor. Ama hep de işte Amerika'dan da e, uluslararası piyasadan görüştüğümüz yorumcuların herkesin söylediği şu, bu piyasaların uzmanları olan kişilerin söylediği şu. Evet ya, manipülasyona çok açık. Evet, çok ciddi paralar kazanılabiliyor. Ama hem volümü yüksek hem de manipülasyona çok açık. Onun için onlar dedikleri şu, on bine yakın kripto para var.
Hı hı.
Bunlardan yüzde doksan dokuz nokta dokuzu kapanıp gidecek.
Evet.
Tutunamayacak. Şimdi riskin çok yüksek olduğu piyasa. Bu kadar risk alıyorsanız e, bu kadar kaybı göze alacaksınız. <laughs> Anlatabiliyor muyum? Şimdi bu, şu an için bu paralara ne olduğu belirmeyen firmalar tarafından aracılık edilip de yatırım yapıyorsan e, bazı tehlikeleri göze alacaksın ya. Bunlar banka değil. Denetlemesi yok bu kurumların. Kime bağlı, neye bağlı, ne şekilde yapılıyor belli değil.
Anlatabiliyor muyum? Bunlar daha dünyada çok olacak.
Evet.
İşte dünyada da e, böyle uluslararası sermaye piyasa kurulu kararlarına ilişkin yanlış adımlar attığı, yanlış işlemler yaptığı gerekçesi mesela dünya çapındaki bir bo- kripto para borsasına daha e, baskın yapıldı. Yeni. Bugün Avrupa'da.
Evet.
İşte bunlar çok olacak. Piyasaları düzenleyecek, regüle edecek bir kurum yok. O kurumun oluşması lazım. Ben kafama göre para çıkardım. Ben sokağın köşesinde bakkal dükkanı gibi yer açtım. Ben buradan kripto para satıyorum. Yok ya böyle bir şey. İşte bunun inandırıcı yok. <laughs> Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Dolayısıyla riske giren bunun bedelini öder.
Evet, sonuçta e, işte üç yüz doksan bin, hemen hemen dört yüz bin kişinin de bir mağduriyetinden e, bahsediyoruz.
Evet.
E, kripto paraları zaten hani bir işte burada yani sadece e, bu kuruma dört yüz bin kişi yatırım yapmış. Bunun gibi e, daha e, yüz binleri var Türkiye'de de ama herhalde
Daha çıkacak. Yani daha bu, bu tür şeyler çıkacak daha ortaya. Dünyada başkası Türkiye'de değil, başka ülkelerde de çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Başka ülkelerde bunlar olacak. Maalesef. Ne yaşayacağız yani? Sistemin oturmadığı için, e, oturması için regüle edecek kurumların oluşması.
evet o zaman
Bu kurumlar olmadığı için şu an herkes kafasına göre oynuyor. O zaman da bunlar mağduriyet, mağduriyetler olacak maalesef.
evet, güvenilirliğin biraz daha test edilmesi gerekiyor galiba.
Evet.
Bir taraftan da kripto tosuncukları da herhalde hayatımıza girecek. Bu birler, üçler, beşler olarak herhalde karşımıza çıkacak.
Maalesef maalesef. Yani alınacak halimize gülüyoruz diyelim.
Evet, maalesef.
Maalesef bunlar çıkacak yani. Dünyanın her yerine çıkacak, Türkiye'de çıkacak, başka yerlerde de çıkacak.
Evet, bakalım bundan sonraki yaptırımlar nasıl olacak bu konuyla ilgili. Onu da tekrar ilerleyen günlerde, ilerleyen saatlerde e, gelişmeler olursa onları da konuşmaya devam ederiz.
Tabii ki.
Yine çok önemli bir gelişme var Bayram Bey. E, yirmi dört Nisan aslında her sene o yirmi dört Nisan'da bir acaba Amerikan Başkanı bir şey diyecek mi diye bekleriz ama e, Biden seçim kampanyasında da aslında sözde Ermeni soykırımını tanıyacağını söylemişti. E, Biden'ın cumartesi günü sözünü tutacağı söyleniyor. E, keza bir de e, bu açıklamaların hemen öncesinde de Amerika Birleşik Devletleri tarafından Türkiye'ye resmi bir yazı geldi. Bu da F otuz beşlerle ilgili e, programından çıkarıldığı açıklandı Türkiye'nin. E, herhalde e, bu da e, Türkiye ile Amerika arasındaki ilişkilerin endişelerinden kaynaklanan bir şey mi? Çünkü e, dolarda oldukça bir anda bir yükseliş söz konusu oldu. Ne diyeceksiniz?
Evet. Önce doları sonraya bırakalım.
Tamam.
Şimdi F otuz beşlerle başlayalım. F otuz beş programında Türkiye zaten çıkarıldı.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Bu yeni değil. Ha, resmi olarak belirli. Hiç olmazsa şimdi hiç olmazsa sanıyorum iki milyar dolar civarında paramız var.
Resmi olarak geldi. Evet.
Onu geri almış oluruz.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? F otuz beşten olup olmazsa bu saatten sonra bizim için çok önemli değil. Ha, ekonomik kayıp mıdır? Kayıptır. Bizim firmalar çünkü dünya kadar parça üretiyor F otuz beşlerle ilgili. E bunlar ekonomik kayıp mıdır? Evet, ekonomik kayıptır. Ama dediğim gibi siyasetin Öyle bir yere getiriyor ki insanları. Artık insanlar siyasete ne yapacağına bakarak hareket etmek zorunda kalıyorlar. Yani insanları bunaltıyorlar. Ekonomik kurumları da bunaltıyorlar.
Doğru.
Çünkü Türkiye'de yüzlerce firma inanılmaz parçalar üretiyor F otuz beşler için. Ama ben de F otuz beş programı çıkardım. Tam bana F otuz beş satmayabilirsin.
Hı hı.
Ama sen bu parçaları üretmek için iki üç sene, dört sene yeni sistemler kurman lazım başka ülkelerde. E bunu kurabilir misin? üç tane, dört sene, beş sene gecikmeye tahammülün var mı? Ama siyaset diyor ki ben ekonomik kayba bak ben, ben bunu yaparım diyor. Anlatabiliyor muyum? Siyaset böyle pis bir iş.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? <clears throat> e, F otuz beşin hiç olmazsa paramızı almış olacağız. Çünkü zaten çıktık. Yani bir de parasını verdiğimiz, orada satın aldığımız iki tane F otuz beşimiz duruyor. <laughs> Bu daha da kötü.
Doğru.
Anlatabiliyor muyum? <clears throat> Diğer taraftan Biden'ın açıklaması. Evet, Biden Ermeni soykırımı açıklayacağım dedi. Ben buna dedi katılacağımı söyledi. Ermeni soykırımı vardır diyeceğim dedi. Bana göre siyasiler bunlar her zaman kullanıyorlar. Maalesef kötü şekilde kullanıyorlar. Anlatabiliyor muyum? Ve bu Biden'ın bu açıklaması bir anda piyasaları alt üst etti. Dolar değer kazandı demiyorum. Türk lirası yüzde bir nokta üç civarında değer kaybetti.
Değer kaybetti.
Değer kaybetti.
Evet.
Dolar değer kaz- kazanmadı. Dolar değer kazanacak bir şey yok. Ama şu var. Siz döviz rezervinizi eksiye düşürürseniz, anlatabiliyor muyum? Ee, dışa, dışa bu kadar bağımlı hale gelirseniz birileri gelir sözden sizin ekonominizi mahveder. Şu an yaşadığımız bu. Daha önce Trump yapmıştı. Şimdi Biden yapıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani ekonomimiz o kadar kırılgan ki, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yapraktan bile nem kapıyoruz. Bunun temelli ekonomik göstergelerle ilgili etkeni de var ama güven eksikliği de var. Anlatabiliyor muyum?
Doğru.
Sizin e, piyasanızın güven eksikliği var. Eğer bu güven olsa, şu an benim yüzde otuz yüz kırk milyar dolarımız kasamızda olsa, duruyor olsa, inan bana dolar bunun yarısı kadar çıkmayacaktı. Anlatabiliyor muyum? Bir saatte, bir buçuk saatte ya da üç saatte dolar Türk lirası yüzde otuz değer kaybı, bir virgül üç değer kaybediyorsa yüzde, bu çok önemli bir rakam.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Dışı, dışarıda
Bir günde bir bir günde yüzde bir virgül üç fakirleştik ya. Üç saatte bir günde fakirleştik. Anlatabiliyor muyum? Fakirleştik. Bunun özeti bu. Bunun yolu yok. Bakıyorum şimdi dolar sekiz yirmi dokuz yetmiş bir sekiz otuzu görmüş. Euro dokuz doksan yedi seksen iki, o da on liraya görmüş. Geri dönmüş. Ama burada kalmış. Altın dört yüz yetmiş yedi nokta elli beş.
Evet.
Hatırlarsanız bir, bir buçuk iki evvel e, dört yüz on lira, on iki liraydı altın e, fiyatı. Şimdi dört yüz yetmiş yedi lira.
Hı hı.
Şimdi bu bizim ekonomimizin kötülüğünden kaynaklanıyor. Ekonomi yönetimini yapamadığımızdan kaynaklanıyor. Yoksa dünyanın çok iyiye gidiyor da Türkiye kötüye gidiyor değil.
Evet ama maalesef dışarıda yel esse bizde tu-, şey tayfun haline geliyor.
Evet maalesef ama bu kabahat bizim. Biz ekonomimizi çok kırılgan yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü ekonomi yönetimleri, yönetimini beceremiyoruz abi. Bu kadar basit. Çünkü oraya liyakatli insanları koymuyoruz. Ve iki de bir siyaset müdahale ediyor. Siyasete müdahale ettiği yerde ekonomik istikrar ve güven olmaz.
Evet. Bayram, Bayram Bey tam bu noktada e, Almanya'nın en büyük ikinci bankası var, Commerzbank. E, bir sonraki e, lira krizi diye bir rapor yayınladı e, Türkiye adına.
Evet.
Bir Amerikan dolarının üçüncü çeyrekte on liraya varacağını yazıyor bu raporda. E, gösterge olarak da Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Merkez Bankası'na dayatmasını gösteriyor.
Zaten sıkıntı bu.
<laughs> Tam sizin söylediğinizi teyit etmek açısından söyledim.
Zaten ya akıl bir, ekonomistlerin aklı, e, hepimiz aynı şeyleri söylüyoruz. Farklı şekilde ifade ediyor olabiliriz. Ama sonuç, neden ve sonuçlar aynı.
Hı hı. Doğru.
Bu buna neden olacak, bunun sonucu bu böyle olacak diyoruz. Bu doğru. Bunun şeyi yok. Anlatabiliyor muyum? Mucizevi bir şey bilmiyoruz. Biz falcı falan değiliz. Yani gidecek yer belli. Yani ben sizin rakamlarla teyit ederim. Commerzbank'a yaptı diyor ama üçüncü çeyrekte diyor on lira diyor. Zaten dolar on lirayı gördü. Ha, euro on lirayı gördü. Dolar on liraya çıkacak. E, çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Ya bırakın şu ekonomi yönetimini, rahat bırakın ya. Rahat bırakırsanız bunları yaşamayacaksınız.
Evet. Evet.
Diğerleri diğer taraftan TÜİK'in açıklamaları.
Evet, onu soracaktım. Ee, biz sürekli e, bu yayınlara başladığımızdan beri sürekli bir güvenden bahsediyorsunuz. İşte sürekli güven oluşması gerekiyor diyorsunuz.
Evet.
Tüketici güven endeksi de açıklandı.
Evet.
Aslında bu da sizin söylediklerinizi teyit eder nitelikte.
Şimdi evet, dört madde halinde TÜİK açıkladı. Keşke teyit etmeseydi yani, anlatabiliyor muyum?
Evet.
<clears throat> Bunlar maalesef kötü. TÜİK bile, verilerine güvenmediğimiz TÜİK bile artık dayanamadı. Diyor ki bir ankette hanenin maddi durum endeksi, yani hanemde para girişi, bir hane para girişi ne olacak, artacak mı, eksilecek mi diyor.
Hı hı.
Eksilecek diyenlerin oranı yüzde dört buçuk daha, dört nokta dokuz daha yükselmiş.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Kötümserlik yüzde dört nokta dokuz daha artmış. Devam edeyim. Bunu teyit eden bir başka şey. Maddi durum beklenti eksi. Diyor ki insanların yüzde yedi nokta dokuzu TÜİK'e göre yedi nokta dokuzu ben fakirleşeceğim diyor. Bunun feryadını veriyor.
Doğru.
Daha fazla fakirleşeceğim diyor. Bak bugün fakirim, daha da fakirleşeceğim diyor. Devam ediyorum. Genel ekonomik durum iyileşecek mi diyenlerin oranı yüzde on bir nokta dokuz düşmüş. Kimse iyileşme beklemiyor ekonomide.
Evet.
Bakın TÜİK, TÜİK bile, yani verilerini görmediğimiz TÜİK bile bunu söylüyor. Bugün sokakta normal bir anket yapılsa demek ki
Çok daha yüksek çıkacak, doğru.
çok daha yükseğe çıkacak. Anlatabiliyor muyum? Devam edelim. <clears throat> Hep, hep konuştuğumuz tüketici güven endeksi. Tüketici güven endeksi de yüzde yedi buçuk düşmüş.
Tüketicinin, insanların ekonominin düzenleneceğine yönelik endeks güveni yüzde yedi buçuk daha azalmış. Bunu da TÜİK'in açıklaması. Şimdi şu dört veriye baktığımız zaman zaten senin sıkıntı belli. Sıkıntının yüzde sekseni bu. İnsanlar mevcut yönetimin ekonomiyi toparlanacağına inanmıyor.
Doğru.
Ha diyoruz ki niye Türk milletinin iki yüz iki yüz elli milyar dolar bankalarda parası var? Ya güvenmiyor ki sana. Sana güvenmiyor, senin paranı niye yatırım yapsın? Yani şuna benzer. Sen bir şirkete güvenmiyorsun. Şirkete halka açık ama senin şirketine insanlar güvenmiyor. Gelsin benim şirketimden hisse alsın diyorsun. Niye alsın senin şirketine hisse ya? Senin şirketine güvenmiyor ki.
Aynen öyle. Çok doğru.
Yani verileri değil, yönetimin iyi değil, patron olarak iyi değilsin. Niye alsın? Aynı şey. Dolayısıyla biz ekonomi yönetimini beceremiyoruz. Maalesef e, Commerzbank'ın dediğine ben de katılıyorum. Maalesef üçüncü çeyrekte dolar on liraya çıkabilir. Euro'yu da herhalde on iki lira falan olur o zaman öyle çıktığı zaman. İnşallah olmaz. Ama şu anki gidişat Ankara'nın yaptıkları o paraların değer kazanmasını değil, Türk lirasının değer kaybedeceğini daha da hızlandırıyor. Değer, değer kaybedeceği güç, e, beklentisi daha da güçlendiriyor.
Evet.
Çünkü inan kalmıyor size. İnan kalmayınca ne olacak? O paralar, o ekonomiler çok yüksek, iyi olduğundan değil, Türkiye ekonomisi kötü olduğundan dolayı Türk lirası değer kaybediyor. Dolayısıyla dolar diyoruz ki yükseldi, dolar, bilmem nereye çıktı diyoruz. Ama bizden kaynaklı bu.
Evet.
Dışarıdan kaynaklı değil. Pandemi bilmem ne herkes zaten, zaten yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla bizim önce kendimizi toparlamamız lazım. Kendimizi toparlarsak inanın Türkiye çok daha iyi olacak. Ama biz hala de, e, gerekli adımlar atmıyoruz. Ekonomi yönetimi liyakatlara bırakmıyoruz.
Evet.
Siyasetçi ben ne dersem olacak derse nerede ekonomi çöker. Yapacak hiçbir şey yok.
Çok doğru. Peki öyle diyelim, noktayı da koyalım.
Evet.
Bakalım yarın ekonomi dünyasında ne gibi gelişmeler olacak? Çünkü her gün geceden sabaha yeni ekonomi şey yeni gelişmeler maalesef kucağımızda buluyoruz.
Maalesef.
Peki görüşmek üzere o zaman.
Peki, görüşmek üzere. Hoş, hoşça kalın.
Hoşça kalın.